Merhaba Dijital Aslanlar ailesi. Malumunuz sezon sonuna yaklaştık. Galatasaray'da yavaş yavaş transfer çalışmaları başladı. Uzun süredir Galatasaray yönetimi Muslera'dan sonra kaleye güvenilebilir bir kişiye emanet etmek istiyor. Yerli kaleci konusunda şanslı olamayan Cimbom rotasını yabancıya çevirdi. Scout ekibinin önerdiği ve çok gizli tutan isme biz ulaştık. Bu isim Lazio'nun ikinci kalecisi Luis Maximiano. yirmi dört yaşındaki Portekizli futbolcu, Livakovic'te daha az maliyetli olan ve daha genç Maximiano Galatasaray yönetimini bu isme yoğunlaştırıyorlar. Gelin bu ismi videomuzda tanıyalım. Bize abone olmayı ve bu kaleci için düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz çok seviniriz. İyi seyirler.
Don't let me, don't let me, don't let me go. Why you make my heart beat faster when we get close? Just take my hand, baby, let's lose control. Even if it's a disaster, I gotta, I gotta know. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know right now. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know right now. You're not the one when it's said and done. It's okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you.